وأن محمدا رسول No! Hazreti Ebubekir Camii bunun ismi e, mimarisi değişik bir cami gerçekten e, yani Türkiye'de en rastlanan bir tipte cami minaresi olsun kubbesi olsun e, içi de aynı güzel bir cami yapanlardan Allah razı olsun mahallemize gerçekten katkısı olan güzel bir cami e, yani bilmiyorum yani dediğim gibi yani çok değişik bir mimariye sahip mahallemize katkısı olan bir cami yani ama Cuma namazında güzel cami e, şeyimiz oluyor e, cemaatimiz oluyor. Ayrıyetten diyelim gelip görmek isteyenler de oluyor. Bazen diğer yönlerden de geliyorlar diye diğer ilçelerden vesaire meraklı olanlar gelip bakıyorlar yani. İnceliyorlar. İç mimarisi olsun, dış mimarisi olsun inceliyorlar yani. İyidir, ki iyi. namaz kılsınlar. Ne yeder ki gelsin cemaat da namaz kılsın onda Allah'a şükür. Paşımıza yağmaya şükür olsun. Biraz öyle yaptılar onu ama o da onu bir yerde gördü ki meraklandı da öyle bir buraca çizdi o mutlaka.